Merhaba arkadaşlar. Ülkemizin en temel sorunlarından biri elektrik. Yeterince üretemiyoruz. Üretemeyince kesintiler kaçınılmaz oluyor ve güneye elektrik konusunda bağımlı hale geliyoruz. Ülkemizde yılda 300 gün yeterince güneş varken, yeterince rüzgar kaynaklarına sahipken ülkemiz, biz yenilenebilir temiz enerjiden yeterince faydalanamıyoruz. Dolayısıyla çevremizi kirletmeye devam ediyoruz. İnsan sağlığını bozuyoruz. Bizler çok fazla bütçelerimizden elektriğe pay harcıyoruz. Bu hane halkı için de geçerli, işletmeler için de geçerli. Bu tür bir enerji politikasını sürdürmek Kıbrıs Türk halkının kaderi değildir. Çare var mıdır? Vardır. Çare reformist yaklaşımlarla yeni enerji politikalarının hayata geçirilmesidir. Çare Türkiye'den kabloyla elektriğin bir an önce getirilerek devreye sokulmasıdır. Bizler Kıbrıs Türk'ünün sorunlarını, ihtiyaçlarını konuşmaya devam edeceğiz.